Merhabalar, ismim Serap, bebek hemşiresiyim, aynı zamanda emzirme danışmanıyım. 22 haftalık gebeyim, bir kızım olacak, İsmi Ece Umay. Bu süreçte Ece Umay'a neler aldıklarımı, aynı zamanda bundan sonraki süreçte neler alabileceklerimden bahsedeceğim. Bu videonun siz anne ve anne adaylarına yol gösterici bir harita olacağını düşünüyorum. Özellikle bir emzirme danışmanının, aynı zamanda bebek hemşiresinin neler alabileceğini beraber göreceğiz. Hadi başlayalım. İlk aldığım üründen bahsetmek istiyorum. İlk olarak ben emzirme yastığından bahsetmek istiyorum. Bana sorarsanız emzirme yastığı hayat kurtarır. Çünkü birçok anneye destek verdiğimde aslında birçoğunun da emzirme yastığının olmadığını görüyorum. Özellikle emzirme yastığı emzirme sürecini konforlu hale getiren yöntemlerden biridir bana sorarsanız. Bebeğimle de göstermek istiyorum. Mesela bir emzirme sürecini geçirdiğinizde sırtınıza bir yastık, önünüze de emzirme yastığını yerleştirdiğinizde bebeğiniz biraz daha yüksek, aynı zamanda size daha yakın duracak. Bu da ilerleyen zamanlarda bebeğinizle pozisyonlanma konusunda sıkıntı yaşamayacağınızı gösterir bize. O yüzden emzirme yastığı hayat kurtarır. Mutlaka alın ve aldırın. Bir de Lansinoh'un şöyle silikonlu süt toplama aparatını aynı zamanda temin ettim. Bunu da özellikle yeni doğan sürecinde kullanmayı düşünüyorum açıkçası. İlk zamanlarda oluşabilecek süt toplanma durumlarına bağlı, oluşabilecek tıkanmalara bağlı kullanabileceğim manuel pompa olarak bunu tercih ettim. Sizler de alabilirsiniz. Tabii ilerleyen zamanlarda daha net ve randımanlı kullanmak istiyorsak elbette elektrikli. Ama ilk birkaç günü geçirmek adına bence Lansinoh'un bu pompasını da tercih edebilirsiniz. İhtiyacımız olan bir diğer nokta da süt saklama poşetleri. Süt saklama poşetlerini de yine Lansinoh'un kendi süt saklama poşetlerinden tercih ettim. Süt saklama poşetlerini biliyorsunuz ki bunlar tek kullanımlıktır zaten. 180 cc'ye kadar doldurabiliyoruz tek poşetin içerisine. Üzerine tarih, saat, ne zaman sağldığım şeklinde notlar alıp buzluğa yerleştirebiliyoruz. Ben süt torbası da aldım bu şekilde Lansinoh'un. Sizlere de aynı şekilde gönül rahatlığıyla önerebilirim. Bir de Lansinoh'un soğuk sıcak kompres olarak kullanabileceğimiz bir aparatı var. Aslında ben bunu çok beğendim. Çok da sevdim. Bence özellikle yeni doğan sürecinde kesinlikle her annenin elinde bulunması gereken bir aparat. Hem sıcak hem soğuk olarak kullanabiliyorsunuz. Ve bence çok faydalı bir aparat olacak ilerleyen zamanlarda kullanım açısından da. Şu şekilde bir aparat, şöyle göstereyim.
Bu da kılıfı aynı şekilde. Bunun içerisine geçirdikten sonra memenin üzerine geçirerek kullanabilirsiniz. Bence yeni doğan sürecindeki her annenin alması gereken ürünlerden biri, sizin de aklınızda bulunsun diyebilirim. Bir de Avent'in şöyle kalkanları var. İhtiyacım olabilir diye almak istedim. Bunlardan da şöyle gösterebilirim. Şöyle kalkanlar. Özellikle meme ucu yaralarının oluşmasına karşın havalandırmak adına, yine süt akmalarına karşı kullanılan bir aparat bu kalkanlar. Tabii bunu ihtiyaç dahilinde alabilirsiniz ama ben önden almak istedim. Siz bunu ihtiyaç dahilinde isterseniz alabilirsiniz. Bir kutunun içerisinde zaten 2 adet mevcut. Bu şekilde alabilirsiniz. Bir de biliyorsunuz ki göğüs ucu yaraları her annenin korkutucu rüyası diyebiliriz. Ben de bu süreçte göğüs ucu yaralarının oluşmaması adına şu markanın gümüş kapağını kullanacağım. Özellikle gebeliğimin son haftalarına doğru koruma amaçlı birer saat kullanımlarla kullanmaya başlayacağım. Şu şekilde kullanıyoruz. Zaten çok eskilerden, bilmiyorum aranızda bilen olur mu? Annelerimiz gümüş çay dibliklerini memelerine tutarlarmış ki iyileşsin diye. Aslında burada gümüş kapakların mantığı da buradan geliyor. Özellikle bu markanın gümüş kapaklarından herkes çok memnun. Ben de bunu tercih etmek istedim. Bu marka yönünde tercihimi şekillendirmek istedim. Bence kesinlikle siz de bu markanın gümüş kapaklarını kullanabilirsiniz. Özellikle gebeliğinizin son haftalarına doğru birer saatlik kullanımlarla kullanmaya başlayarak doğum yaptıktan sonra da emzirme süreci dışında kullanabilirsiniz. Tabii ara ara havalandırırsınız çünkü memenin hava almaya da ihtiyacı var. Ama onun dışında göğüs ucu yaralarını önlemek için bence mükemmel bir icat. Tabii bu süreçte dediğim gibi bebeğin emmesi, emme şekli de önemli ama gümüş kapak çok büyük bir kurtarıcı. Bir de şunlardan bahsetmek istiyorum size. Aslında bunlardan Türkiye'de yok. Bunu ben bir arkadaşım vasıtasıyla Viyana'dan getirttim. Ama bence biz bunu Türkiye'de de beraber yapabiliriz. Nasıl yapılmasına dair isterseniz size video çekebilirim. Eğer video çekmemi istiyorsanız mutlaka yorum yapın. Bu şekilde özellikle göğüs ucu yarası yaşayan anneler için konuşuyorum bunu. Göğüs ucu yarası yaşayan annelerde memeyi havalandırmak biraz zor olabiliyor. Kıyafetle temas ediyor. Kıyafetle teması anneyi inanılmaz derecede irite ediyor. Bu süreçte de anneyi irite etmemesi adına bu aparatlar inanılmaz derecede kurtarıcı oluyor. Şöyle memenin Etrafına yerleştirdiğimizde meme zaten kıyafete temas etmeden çok güzel bir şekilde bu şekilde duruyor. Ve bu da memenin aynı zamanda hem havalanmasını hem de kolayca iyileşmesini sağlıyor. Ben bunu çok beğendim. Keşke Türkiye'de de olsa dedim hatta. Ama bunu sizinle Türkiye'de farklı şekilde de yapabiliriz. Dediğim gibi isteyen anneler olursa ben bunun için özel video çekmek istiyorum. Bütün annelerin de elinde bulunsun. Sonuçta kolay yapılabilecek aslında bir aparat. Beraber bunu yapalım, deneyelim, olur mu? Şimdi gelelim tırnak bakımına. Tırnak bakımı konusunda aslında ben iki tane ürün aldım burada. Birincisi şöyle Chicco'nun tırnak bakım setini aldım. Tırnak makası, törpüsü vesaire burada her şey var. Toplu durması açısından da biraz böyle aldım. Bir de kullanan annelerin de memnuniyetini incelediğimde genel olarak memnuniyet oranı yüksek ürünlerden biriydi bu. O yüzden ilk tercihimi bundan yana tercih ettim. Bir de şöyle elektrikli manikür seti aldım. Manikür setinin videosunu şöyle bırakacağım nasıl kullanıldığına dair. Çok kullanışlı olacağını düşünüyorum. Özellikle yeni doğan sürecinde anneler tırnak kesimi konusunda kendilerini rahat hissedemiyorlarsa bence kullanabilecekleri ürünlerin başında gelen ürünlerden biri de bu. Özellikle manikür setini yeni doğan süreci geçene kadar anneler gönül rahatlığıyla kullanabilir. Ben Trendyol'dan almıştım. Açık kullandığımda da gayet güzel bir ürün. Bence yeni doğan bebeği olacak her anne adayının alması gereken aparatlardan biridir. Özellikle tırnak kesimi konusunda sıkıntı yaşayacağını düşünen anneler mutlaka alabilir. Şimdi de size çok değer verdiğim ve çok sevdiğim Güliz hocamın yaptığı emzirme önlüğünden bahsetmek istiyorum. Bakın şu an emzirme yastığı var önlüğün altında. Maket bebeğim var. Yani şu an aslında çok konforluyum. Sırtımda yastığım, emzirme yastığım, aynı zamanda önlüğüm ve önlük inanılmaz derecede güzel. Yapısı, kumaşı hiç rahatsız etmeyen bir yapıda. Tabii bebeğim doğduktan sonra, Ece Umay doğduktan sonra çok daha net bir şekilde bunları kullanıp size detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Bence bu emzirme önlüğü özellikle bir kadın girişimci tarafından yapıldı ve mutlaka her kadının kullanması gereken bir ürün bana sorarsanız. Hem renkleri de çok güzel bence. Kullanın, alın, aldırtın kesinlikle. Bence çok güzel. Ben çok sevdim. Ece Umay'ın da çok seveceğini düşünüyorum. Sizlere de gönül rahatlığıyla öneriyorum. Evet, bir de oda için kamera aldık biz Ece Umay için. Bunu da yine Xiaomi marka tercih ettik. Özellikle bu kamerada beni cezbeden yönlerden biri telefona bağlanabiliyor. Aynı zamanda Orijinalliğini de test ettik. Bu arada 360 derecede dönebilen bir yapısı var kameranın. Görüş açısı inanılmaz derecede iyi. Sesi de aynı derecede iletiyor. Hem dışarıdan gelen sesi hem de odadaki sesi direkt bizlere iletebiliyor. Bu açıdan bence çok kullanışlı. Aynı zamanda maliyet açısından piyasadaki diğer ürünlere göre bence çok da uygun. O yüzden bence kamera tercihi olacak annelerde, özellikle çalışan anneler, ben de çalışan bir anne olacağım. Özellikle çalışan annelerin bence gönül rahatlığıyla kullanabileceği kameralardan biridir. Ben çok severek aldım, çok da araştırarak aldım. Sizlerin de bence bu markayı gözünüz kapalı alabileceğinizi düşünüyorum. Dediğim gibi görüş açısı çok iyi, 360 derecede dönebiliyor. Aynı zamanda sesi hem karşıdan alıp hem de bizim sesimizi iletebiliyor. Bu anlamda bizim için önemliydi zaten. Bu anlamda biz de tercihimizi Xiaomi'den yana yaptık. Bir de size ateş ölçer mevzusundan bahsetmek istiyorum. Ateş ölçer bence bebeklerin en büyük ihtiyacı. Çünkü özellikle ateş ciddi bir konu ve ateşin doğru ölçümü de bence çok ciddi bir konu. Özellikle biz hastanede bu markanın ateş ölçerini kullanıyorduk genelde ve ben de tercihimi bu markadan yana yaptım. Yeni doğan sürecinde bebeklerin ateşi genelde koltuk altından ölçülmez. Bunun sebebi hem zaman almasından kaynaklı, bu da bebekleri irite ettiği için çok doğru bir sonuç vermeyebiliyor. Biz de kulaktan ölçüm cihazını tercih ediyoruz bundan kaynaklı ve doğru sonuç veren markalardan biri de bu. Ben kullanılabilirliğini test ettim. Size de öneririm. Çok da araştırdım. Kullanan anneler de gayet de memnun. O yüzden sizin de gönül rahatlığıyla kullanabileceğinizi söyleyebilirim. Bir de ben bebeğime şöyle bir uyku arkadaşı aldım. Bu arkadaşımızın, uyku arkadaşımızın ismi Betty. Betty 50 dakika boyunca kesintisiz bir şekilde çalışabiliyor. Aynı zamanda bebeğiniz ağladığında otomatik bir şekilde bebeğinizin ağladığını duyup tekrar çalışmaya başlıyor. Beyaz gürültü sesi, ninni sesi, anne karnındaki ses, elektrik süpürgesi sesi gibi birçok seçeneği var. Ve özellikle bence bebeklerin duygusal anlamda kendilerini yalnız hissetmemeleri adına uyku arkadaşı mutlaka kullanılmalı. Ben tercihimi Betty'den yana yaptım. Siz de isterseniz alabilirsiniz. Bence bu marka olmasa bile uyku arkadaşı kesinlikle her bebeğe şart.
O yüzden mutlaka bebeğinizin başucunda bir uyku arkadaşı olsun. Biz tercihimizi Beti'den yana yaptık. Özellikle annelerin ciddi ısrarı üzerine Korbell marka çöp kovasında aldım aynı zamanda. Koku geçirmeyen özelliği var. İçerisindeki poşeti 480 bez kadar bez alabiliyor okuduğum kadarıyla. Yine bunun kilitli bir yapısı var. Şu şekilde açıp bezinizi atıp aynı zamanda akabinde kilitleyebiliyorsunuz. Sonrasında şuradan kenardan açıp aynı zamanda bu poşet değişimini de yapabiliyorsunuz. Biz takmıştık şöyle. Tabii kullandıktan sonra geri dönütlerimi çok daha iyi ileteceğim size. Ama şu anlık bu şekilde. Soru postu yaptığımda da birçok anne çok çok önerdi bu çöp kovasını. Bence ben de <laughs> doğum sonrası size önereceğim alternatiflerden biri olur diye düşünüyorum.
Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı ve videonun altına yorumlarınızı ve beğenilerinizi bırakmayı unutmayın. Hepinizi çokça seviyorum. Hoşça kalın.